Ayşe, konuşalım. Biliyorum kızgınsın, hak da veriyorum. Ama sen de beni anlamak zorundasın.
Ya Kerem, biz her şeyi çözebilirdik. Yani tabii sen benim teklifimi kabul etseydin.
Saçmalama, seni feda ederek mi çözecektik?
Kerem, bu oyunu ben başlattım, ben bitirirdim. Yani bedeli neyse de öderdim.
Tamam işte tek suçlu sen değilsin. Bu oyuna beraber girdik. Ben şirketin başına geçmek için girdim ve güzel olan geçtim de. E sen de gayet güzel gidiyorsun. Şimdi bu oyunu erken bitirmenin mantığı ne?
Ceyda bize sürekli şantaj yapıyor. Muhsin Baba Muammer'den her şeyi öğrendi, hatırlaması an meselesi. Ben iyi giden bir oyun görmüyorum açıkçası.
Öyle ya da böyle bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil.
Kerem, ben zaten tek başıma bir karar vermek istemiyorum ki. Beraber bir karar verelim istiyorum. Yani normal bir karı koca gibi boşanalım işte.
Benden hemen kurtulmak istiyor.
Böyle daha az rezil oluruz.
İşte benim durumumda o kadar kolay değil tabii. Herkes benden bunu bekliyor. Bu evliliği mahvetmemi, erkenden boşanmamı, şirketi batırmamı. Sen kendininkini düşünmüyor olabilirsin ama ben imajımı düşünmek zorundayım.
İyi, Ceyda bir gün delirsin, her şeyi anlatsın o zaman. Veya Muhsin Baba bir anda hatırlasın. Bu mu? Bunu mu istiyorsun? Yani o zaman ne imajın kalacak senin?
Ben de diyorum ki oltanın ucunda ben varken Ceyda bana bir şey yapamaz, bize bir şey yapamaz. Hani ses kaydını dinletiyordu, ne oldu? Yapamadı. Onun zayıf noktası benim. Sen boş ver onu. Diyorum ki panik yapmayalım, soğukkanlı olalım. Ama biraz da zamana ihtiyacımız var.
Kerem, bak boşanmamız bize daha az zarar verir.
Sen sürekli bunu tekrarlıyorsun. Yoksa o menajerden iyi bir teklif falan mı aldın?
Menajerden bir teklif aldım, evet dizi teklifi aldım da... Ki bunun, benim boşanmak istememin bununla ne alakası var?
Ben postu kurtardım, artık bu oyuna ihtiyacım kalmadı diyorsun.
Sen ne dediğinin farkında mısın Kerem? Saçmalamasana.
Kerem ne yaparsa yapsın diyorsun.
Sen bizim konuşmamızdan bunu mu anladın?
Kendini benim yerime koy.
Kerem, bak sürekli bir uçurumun kenarında yaşıyor gibiyiz. Ne zaman düşeceğimiz belirsiz, ne yaşadığımız, ne yaptığımız belirsiz. Bak ben bu oyunu bitirmek istiyorum artık.
Orasını anladım. Evet. Ama sence de bu şey olmuyor mu? Bu oyunu sen istediğin zaman başlatman, istediğin zaman bitirmen, benim fikirlerimi hiç kale almaman biraz bencilce olmuyor mu?
Peki Kerem, sen benden boşanmak istemiyor musun yoksa? Yani böyle sonsuza kadar evli kalalım mı istiyorsun? Sen şunu bir açık açık söylesene.
Niye seninle evli kalmak isteyeyim ki? Ben hiç evlenmeyeceğim ki. Evet evlendik, bu oyundandı. İşimiz görülsün diye. Meraklısı yok yani.
O zaman teklifimi kabul et. Kızım hayır dedi adam işte. Daha niye zorluyorsun?
İnat etme oğlum. Kız yoluna gitmek istiyor işte. Tamam.
Kabul mü edecek ne?
Boşanalım.
Gerçekten en mantıklısı bu olacak.
Yalnız benim de senden bir ricam olacak. Bu dizi teklifini kabul edeceksen eğer boşanmamızdan sonra et. Olur mu?
Ya tamam da niye?
İşte boşandıktan sonra magazine bayağı bir malzeme çıkacak. Ağızlarına sakız edecekler uzun bir süre. Bir de ben şeyle uğraşmayayım işte dizide oynayacağı için boşandı, çekemedi falan. Hem sana da zarar verir. O yüzden eğer anlaşacaksan ayrılıktan sonra anlaş. Tamam mı?
Tamam öyle diyorsan. Tamam.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?